Artık konuşabiliriz.
Hadi.
Ne hadi?
Gel biraz kaçalım, bu gece dışarıda yemek yiyelim.
Aşkım yeni toparladı, daha sonra gitsek.
Sevgilim daha iyi ol diye zaten. Hadi buna ihtiyacımız var. Gergin bir sofraya daha oturmayalım. Maça küçük bir mola.
E hani babanla konuşacaktın?
Annemle konuşuyorlarmış. Dönünce duruma bakarız. Hadi hazırlan.
Ne giyeceğim ben şimdi?
Sevgilim, biz bize bir yemek, istediğini giyebilirsin.
Bakalım.
Sırlarım uzakta değil, yakın bir yerde. Ama onu görecek göz, duyacak kulak nerede? Nerede? Alıntılama yapmayı seversin ya. Yıllarca huşu içinde dinledim seni. Ama bana sırrını vermedin.
Ne sırrı Seher?
O kadın öyle bir konuşuyor ki. Sanki sizi ben ayırmışım, sanki dün ayırmışım gibi. Onu çok mu sevdin?
Bu yüzden söylemedim Seher. Kafanda olmayacak sorular doğurma diye.
Cevabın?
Seher dedim ya, geçmiş. Üstünden yıllar geçmiş, ömür geçmiş.
Dolaylı yoldan evet diyorsun yani. Hala kalbinde bir karşılığı var mı?
Yapma Seher. O bizim dünürümüz artık. Yani böyle bir şeyi değil konuşmak, aklımızdan geçirmek bile bize yakışmaz.
Ama gizli gizli buluşmak yakışır.
Anlatıyorum Seher. Ne yapsaydım yani, ne deseydim? Ne oldu? Bildin de ne oldu? Biz bu kadının ömür boyu yüzüne bakacağız. Belki torun yetiştireceğiz beraber. Yapma, bu kadar evhamlanma.
Soruma cevap vermedin.
Verdim işte sorunun cevabını.
Kalbinde yeri var mı hala? Net bir soru. Net cevabımı istiyorum. Buna hakkım var benim.
Kalbimde yeri yok. Oldu mu?
Bundan sonra her ne olursa olsun o kadınla görüşmeyeceksin.
Seher, yalnız çocukların bundan haberi olmasın. Onların da tadının kaçmasını istemem.
Ben de böyle düşünmüştüm. Kadın kendini gösterecek yer arıyor. O gün bu fular vardı boynunda. Senin odandan çıktıktan sonra yoktu. Dikkatimi çekti yani evin bir kenarında düşürmüştür dedim. Ama burada buldum bunu. Nasıl oldu da burada bu fular düştü?
Ne olacak canım, Allah Allah. O gün düşürmüş, ben de unuttum, geri veremedim.
Çöpe atacağım, sakıncası var mı?
Seher, seni kırmak istemezdim.
Benim de en güvendiğim şey buydu. Yıllar sonra beni buradan kıracağını aklıma bile getirmezdim.
Çok üzgünüm.
Benim kadar olamaz. O kadının bana söylediklerini sana anlatmaya utanırım. Şu kadarını söyleyeyim. Ailemizi dağıtmaya karar vermiş. Eğer ona bu fırsatı verirsen sana hakkımı helal etmem.